Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ordu ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleyiz. Türkiye'nin nüfus bakımından en büyük 28. şehri olan Ordu'nun nüfusu bir önceki sayımda 775.800 iken 5.089 kişi azalarak 770.711 kişiye düşmüştür. Ordu'nun ilçelerinin nüfusu ise azdan çoğa doğru şu şekilde sıralanmıştır. 19. sırada en küçük ilçesi olan Kabadüz var. Kabadüz'ün nüfusu 7195. Kabadüz'ü 8837 nüfus ile Gülyalı ilçesi takip ediyor. Gülyalı 18. sırada. 17. sırada ise Çamaş ilçesi bulunuyor. Çamaş'ın nüfusu 8935. Çamaş'ı 10.201 nüfus ile Kabataş takip ediyor. Kabataş 16. sırada. 15. sırada Çaybaşı ilçesi bulunuyor. Çaybaşı'nın nüfusu 11.959. Çaybaşı'nın hemen önünde Mesudiye ilçesi var. 14. sırada bulunan Mesudiye'nin nüfusu 12.944. Mesudiye'yi 13.260 nüfus ile Çatalpınar ilçesi takip ediyor. Çatalpınar nüfus bakımından 13. sırada yer aldı. Çatalpınar'ın hemen önünde İkizce ilçesi var. 12. sırada bulunan İkizce'nin nüfusu 13.389. İkizce'yi 13.459 nüfus ile Gürgentepe takip ediyor. Gürgentepe Ordu'nun en büyük 11. ilçesi. 10. sırada Ulubey var. Ulubey ilçesinin nüfusu 19.289. Ulubey'i Aybastı takip ediyor. 9. sırada bulunan Aybastı'nın nüfusu 20.334. Aybastı'yı 21.177 nüfus ile Akkuş ilçesi takip ediyor. Akkuş 8. sırada. Akkuş'un hemen önünde Gölköy ilçesi bulunuyor. 7. sırada bulunan Gölköy'ün nüfusu 25.809. Gölköy'ü 27.250 nüfus ile Korgan takip ediyor. Korgan 6. sırada. Ordu'nun en kalabalık 5. ilçesi ise Kumru. Kumru'nun nüfusu 28.357. Kumru'yu 30.558 nüfus ile Perşembe ilçesi takip ediyor. Perşembe 4. sırada. Perşembe'nin hemen önünde Fatsa bulunuyor. 3. sırada bulunan Fatsa'nın nüfusu 128.359. Fatsa'nın hemen önünde 134.771 nüfus ile Ünye bulunuyor. Ünye 2. sırada. Ordu'nun en kalabalık ilçesi ise Altınordu. 1. sırada bulunan Altınordu'nun nüfusu 234.628. Ordu ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.